Görüntüler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Mecliste tansiyon yine yüksekti. AKP ve HDP milletvekilleri birbirine girdi. Bu kez yumruklar da konuştu.
4 yıl önce Roboski'de Türk savaş uçakları tarafından hunharca bombalandıran 34 insanı, çocuğu hatırlatıyorum.
Sayın milletvekiller lütfen. Sayın milletvekiller.
Olaylar HDP Şırnak Milletvekili Ferhat Encü'nün Roboski'de siviller katledildi sözleriyle patlak verdi. AKP'den kolluk katletmez tepkisi geldi. O anlarda AKP sıralarından terörist sesleri yükseldi.
Bu tasarıda ne kadar samimi, samimisiz olduğunu göstermektedir.
Sayın Encü. Sayın Encü, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum. Lütfen kaba ve yaralayıcı cümleler kullanmayın.
Burada
Kolluk kuvvetleri katletmez. Kolluk kuvvetleri terörle mücadele ediyor.
dillendirdiğimiz gerçek.
Gerginlik sözlü sataşmayla sınırlı kalmadı. Metin Külünk ve Hamza Dağ kürsüye yürüdü. Bu ikiliyi onlarca AKP milletvekili izledi. Sözlü sataşma kısa sürede yumruklu kavgaya dönüştü. Kavganın ortasında kalan kadın milletvekilleri büyük bir tehlike atlattı. HDP Grup Başkan Vekili Çağlar Demirel'le parti sözcüsü Ayhan Bilgen çıkan kavgada yaralandı.
Meclisteki büyük kavgayı CHP milletvekili Mahmut Tanal canlı canlı kaydetti. O anlarda genel kurulun 3 farklı noktasında yumruklar konuştu. Mahmut Tanal'ın kamerasından sık sık AKP'lilerin HDP'ye terörist ve defolun dedikleri duyuldu.